Evet arkadaşlar. Ee, merhaba arkadaşlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ben iyiyim. Sağ olun. Ee, <laughs> böyle bir giriş yapmak istedim arkadaşlar. Ee, başlıktan da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, bu videomda da sizlerle sizlere bir iki bin yirmi bire özel demeyeyim de deneme önerileri yapacağım arkadaşlar. Ee, T Y T için deneme önerilerim var arkadaşlar. Bunları yapayım dedim. Ee, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu önereceğim denemeler benim çözmüş olduğum denemeler. Ee, bunu söyleyeyim dedim. İsterseniz fazla uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar. Ee, birinci denemem hız ve rengin, e, sekizli denemesi T Y T için. Bu T Y T için yani ayrıyeten bu kolay, orta, zor. Hatta bu yeşil renkler zor, renklere zorluk düzeyi diyor. Mavi yeni sınav, sınava uygun diyor. Kırmızı konu kanalım an-, kazanım analizi. Konu kazanım analizi. Ee, bir mor da Ö S Y M standardındamış. Hatta video çözümü de var arkadaşlar. Video çözümlü. Bunun, e, uygulaması var arkadaşlar. Bunu uygulamada indirirsiniz. Hız ve renk yazar, yazdığınızda hemen karşınıza çıkar. Yani bir de çek kopartlı arkadaşlar. Yani öyle kitaplı da değil. Koparıyorsunuz. İçini şu an şey demem ama böyle yan tarafı böyle. sekizli arkadaşlar. Koparıyorsunuz, koparıyorsunuz, şey diyorsunuz, çözüyorsunuz. Yani böyle. Bu deneme hız ve rengin ama adamlar çok iyi iş yapmışlar arkadaşlar. Yani içinde yani araya istediğiniz her şey var. Konu analizi, Ö S Y M standardı arıyorsanız hiç uzaklarda aramayın arkadaşlar. Bakın burada. Hız ve rengin denemesi bu bir.
Hız ve renk arkadaşlar. Kolay, orta, zor sizin düzeyinize göre. Yani hiç e, şey ya yok yani, standart yani video çözümünü ne bileyim normal düz de anlatmıyorlar. Konu anlatıyorlar hem. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Birinci denemem bu. Size önerebileceğim. İkinci denemem de arkadaşlar E N S yayıncılığın e, üçlü deneme. Bu da aynı şekilde video çözümlü. Yani bu bunun bir ayrıyetten özelliği var arkadaşlar. Bu konu anlatımlı. Yani şöyle anlatayım. Eğer konu eksiğiniz falan varsa sınava bir iki ay kala çözerseniz açınızı kapatmaya çok birebir müthiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu konu anlatımlı E N S yayıncılığı video çözümlü. Bu da aynı şekilde chat çek kopartlı, böyle koparıyorsunuz, çözüyorsunuz. Bu da öyle kitap bir şekilde değil. Bu da ikinci denemeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, videom eğer size faydalı olduysa o kırmızı yere abone olup bir beğeni atarsanız sevinirim. Ee, destek açısından. Fazla uzatmadan arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.